Şimdi biraz önce söylediniz ya, erkekler e, gün boyunca on iki bardak su içerse yeterlidir. Bayanlar da sekiz ila on bardak.
E, tabii enerji ve tüketmeyle ilgili, enerjiyi kullanmakla ilgili.
Bu sıvı dediniz, illa su olmasına gerek yok ama mesela diyorlar ki çay içtiğiniz zaman o hani su yerine geçmez, o başka bir şey falan filan.
Tabii kesinlikle.
Bu ne, e, doğru mu bu?
Şimdi herkes konuşuyor. O kadar çok konuşuyorlar ki ve bana neler yapıyorlar bazen, neler söylüyorlar. Bundan beş yıl kadar önce İngiltere ve Amerika'da yapılan dört çalışma var.
Evet.
Çay ve kahveyi hepimiz sıvı statüsüne koymadık. Çünkü dedik ki bunu içtiğiniz zaman vücutta su, işte suyu tutar, ödem yapar, hmm. şunu yapar, bunu yapar. Çayı çok demlerseniz içindeki tanenler kabızlık yapar falan. Öyle değil baktığınız zaman. İyi demlenmiş, e, şu şeyle gösterelim, e, çay bardağıyla gösterelim.
Evet.
Bununla dört, öbürüyle iki tane çay e, içme hakkınız standartlara giriyor.
Bu günde mi?
Ya evet, normalde.
Yani dört küçük bardak, iki büyük bardak çay hakkımız var.
Ya şimdi ben if, şeyde Ramazan için konuşmaya çalışıyorum.
Sa- Ramazan için. Tamam.
Çünkü çok fazlası rahatsızlık verebiliyor da o yüzden. Çok sevdiğimiz için çok tüketiyoruz.
Bunu sahurda mı hakkımız bu tüketme hakkı?
Sahurda dört bardak değil, iki tane.
Dört bardak. Ha, iki bardak. Tamam.
Evet ve şeker katmayın. Çünkü şeker kattığınızda ha bunlar azıcık bir bal damlatılabilir. O şeker ihtiyacını karşılar.
Evet.
Normal şekeri koyduğunuz zaman vücut, beyin farklı şeylerle uğraşıyor. Yani arkasından başka bir şeyin gelmesini bekliyor. E, bu da gelsin, şu da gelsin diyor sana.
Evet.
E, <laughs> onları yapmanı istiyor. O yüzden diyorum ki tuz kullanma çünkü susama.
Evet.
Ha, ne yapacağım peki ama vücut böyle bir şey istiyor. Sabahleyin dört adetten fazla zeytin tüketme. E, iki parmak büyüklüğünde beyaz peynirden fazlasını yeme. Eğer bir omletin içine ya da bir kenarına koyuyorsan.
Bunlar çünkü su satıyor değil mi?
Tabii bunlar susatıyor. Ama e, omletini ye. Esas yapman gereken iki günde bir tok kalmak adına mutlaka domates çorbası ya da o tarzda hazırladığın bir gıdai ürünü al, kaynat, soğut, dik.
Evet.
Soğuk da tüketebilirsin. Karabiberli domates suyu. Seni dört saate yakın tok tutuyor. Çünkü içinde lif var. Süzmedik. Yani posalarını atmadık. Büyük bir likopen değeri var. Kaynattık. Dolayısıyla karotenler de onun içine geçti. Vizyon dediğimiz göz, rahatlık, kalp damar sistemini güçlendiriyoruz. Yani ne yediğimiz bizim ne olacağımızı söylüyor. Kendimizi nasıl zinde hissedeceğimizi gün boyunca söylüyor.
Yaptığımız domates çorbasını dolapta e, domates suyu olarak da içebiliriz bekletip.
Evet.
E,
Ben genellikle kendim yapıyorum bütün bunları. İçine isterseniz kırmızı biber çekebilirsiniz. Hı hı. Ama her şeyi közlemeye gayret göstersinler. Ee, siz kırmızıları, e, domatesi ve biberi közlediğiniz zaman içinde bulunan fitokimyasalların miktarı ve emilim özellikleri artmış oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.